Selam. Bu şiirimiz tüm annelerimize gelsin. Ben annemi ve babamı kaybettim. Anne babasızlığın ne olduğunu çok iyi biliyorum. Düşlerim karadan da kara. Gecelerim yorgun ve uzun. Varmaz sabah. Bu beden kavuşmaz ki artık refaha. Canım çok yanıyor be annem. İçim acıyor. İçim acıyor annem. İçim acıyor. Gezdiğim her odaya kokun sinmiş. Onur yüzün izi secdede istenmiş. Meğer senin varlığın benim cennetimmiş. Çok geç anladım be annem. Şimdi canım çok yanıyor be annem. İçim acıyor. İçim acıyor annem. İçim acıyor. Aldığım her nefeste hissederdim sıcaklığını, şefkatini. Bir gün uzakta kalsam hasretin kor kor yakardı içimi. Ama anlamazdım. Şimdi bin bir soru var aklımda. Kemiriyor durmadan beynimi. Neredesin annem? Neredesin? Çok özledim be annem. İçim acıyor be annem. İçim çok acıyor. Çok acıyor be annem. Özür. Annem. Senin kıymetini bilemedim, bilemedim. Şimdilerde adım çıktı annem. Hep alemin dilindeyim. Kimsesiz şehirde en ucra köşelerinde sana hasret, sana tutsak sürünmekteyim. Hasretim sana annem. Hasretim sana annem. Gölgen yeterdi, yeterdi bana. İçim acıyor be annem. İçim çok acıyor. Yokluğunda, yokluğuna dayanamıyorum. Dayanamıyorum be anne.
Gittiğin günden beri günler hep sana geliyor. Bakma dışa doğru göründüğüm içim kan ağlıyor. Bu benden artık çok yorgun annem. Bu beden çok yorgun annem. Kaçınılmaz sona doğru yürüyor. Ölüyorum be annem. Ölüyorum. Ve sana geliyorum. Sadece sana annem. Sadece sana. Sana geliyorum bu annem. Bütün annelere gelsin. Teşekkür ederim.